Bir Delinin Hatıra Defteri. Böğürtlen. Eylül. Türkçe'de Deyimler. Filistin. Ankara. Nüktedan Süleyman Nazif. Mavi Köpeğin Gözleri. Ayyaşlı ile Kiracılar. David Copperfield. Seyahatnameden Seçmeler. Aylak Adam. Francis Kafka. Dava.
Fransız değil o, Fransız.
Ya neyse. Ya buraya koymayacağım.
Koyacağım.
Ya bak ya. Dönüşüm Kafka. Bilinmeyen bir kadının mektubu. Dostoyevski Uysal. Nurculuğu biraz da benden dinleyin. Şeker Portakal. Balım Kız Dalım Oğul. Sergüzeşt. Sergüzeşt. Şehir Mektupları. Faust. Goethe. Kürk Mantolu Madonna.
Kürk mantolu Madonna.
Kürk Mantolu Madonna. Ölü Canlar. Sabahattin Ali Değirmen. Sabahattin Ali İçindeki Şey. Neşet Nuri Güntekin Yaprak Dökümü. Sabahattin Ali Yeni Dünya. Sırça Köşk. Yedi Güzel Adam. Sakın Şaşırma. Babalar ve Oğullar. Sokrates'in Savunması. Gel buraya. Eşref Saat. Deri Değişimi. Sol Ayağım. Yok Sağ Ayağım. Pollyanna. Define Adası. Haydi. <laughs> Çocuk Kalbi. Tom Amcanın Kulübesi.